Ahmet Bey hoş geldiniz. Şu an e, Ordu Mesudiye Arıkmusa Mahallesi Balıklıön Gölü önünde bulunuyoruz. İsmim Necmi Demir, Mesudiye Belediye Başkan Yardımcısıyım. Mesudiyeliler biliyorsunuz otuz yıldır yaptıkları kurultaylarla Mesudiye'yi kalkındırmak yolunda ciddi mesafeler kat ettiler. Ee, ve bu mesafelerin içerisinde Mesudiye Belediyesi'nin son bir yılda kırsal kalkınmaya yönelik attığı çok ciddi adımlar var. Bunu zaten sizler de hemşerilerimizle, bütün Türkiye ile paylaşıyorsunuz. Bu arada e, Mesudiye kırsal yönden kalkındırırken Mesudiye'nin doğal ve coğrafi güzelliklerini de e, herkesin bilmesini sağlayarak Mesudiye'nin turizm yönünden de kalkınmasını sağlamanın gayreti içerisindeyiz. Bu bulunduğumuz göl deniz seviyesinden üç yüz seksen metre e, yaklaşık yükseklikte olan bir göl. Gölün şöyle bir coğrafi özelliği var. Gölü besleyen hiçbir su kaynağı yok ama gölden küçük bir dere çıkışı var. Dolayısıyla gölü kendi içerisinde alttan gölü besleyen bir su kaynağı olduğu yönünde ciddi araştırmaya muhtaç e, bir takım alanlar var. Hemşirelerimizin yaptığı gözlemler neticesinde dışarıdaki ortam sıcaklığı eksi otuz, eksi kırk derece bile soğuk olsa gölün e, en dar alanında sürekli buhar çıktığı yönünde e, bir takım gözlemleri var. Bu da bize göz gösteriyor ki gölü besleyen alttan bir su kaynağı, hatta belki ılık bir su kaynağı diyebileceğimiz su kaynağı var. Bütün bunların hepsi araştırmaya muhtaç. Yani Ordu'nun Ordu'nun e, coğrafi güzelliği açısından, Mesudiye'nin coğrafi güzelliği açısından çok harika bir yerdeyiz. Burası çok bakir, turizme kazandırılması gereken bir yöremiz.
Başkanım şu anda evet e, görüyorsun arkadaşlar şeylerle geldi, e, bir grupla geldik. İlk kez burayı sanırım bugün burada tanıtımını yapıyorsunuz.
Evet, bugün bugün şöyle bir şey yapacağız. Daha önce de sağ olsunlar ilgilerini, alakalarını Mesudiye'ye gösteren Ordu Kano Kulübü Derneği'nden arkadaşlarımız burada. Mesudiye'de Ulugöl Yaylamızda yaptığımız kış festivalinde de gelerek kışın kano e, gösterileri yapmışlardı. Bugün ilk kez burada kano sporu yapılacak. Hem hemşerilerimiz, arkadaşlarımız burayı ilk kez görecekler. Hem burada bir kano sporu yapacağız. Hem de buranın tanıtılması açısından, Mesudiye açısından, Ordu açısından e, güzel bir etkinliğe de sayenizde imza atmış olacağız.
Peki, e, başkanım derinlik konusunda, uzunluk konusunda bilgi var mı? Gölün net bilgi yok.
Gölün etrafı yaklaşık iki iki buçuk kilometre, belki üç kilometre civarında e, tahmini bir şey var ama derinliği konusunda Dışarıdan bir sağlam bilgiye sahip değilim. İşte bütün bunların göl ekosistemiyle ilgili ciddi bir araştırma yapılması lazım. Onu da başka uzman arkadaşlarımızın davet ederek onlardan böyle bir çalışmayı Mesudiye Belediyesi olarak yaptıracağız zaten.
Bunu asman lazım. Bunu şu şeyden ayarlıyorum ben.
Halil Bey!
Bugünkü ekibimiz kuvvetli arkadaşlar. Evet. Başkanımız sağ olun.
Hocam az daha var.
Her yere evet ulaş. Evet. En ideali bu sırt çantamıza takıyoruz. Bunlar sırt çantasına hepsi yükleniyor. Şimdi arkadaşlar, bilen arkadaşlar, bilen arkadaşlar bir gitsin. Orada bir küreğimiz var. Murat, bir küreğimiz var orada.
Müsaade eder misiniz?
Ha, kardeş sen oraya bir geç.
Ha, bu.
Bir şey olmazsa siz de geçelim.
Evet. Ne olacak ya? Bu arkadaş
Bizim şey Karadeniz.
sallamayacaksınız. Bu kadar. Ben yanınızda olacağım zaten.
Tamam, tamam.
Olay bu.
Kim geçiyor?
Tamam.
Nasıl? Yavaşça oturun başkanım geriye doğru. Biraz daha geri gelin. Yavaş. Yok yok yok, sıkıntı yok.
Yavaş başkan, dengeyi küreği, küreği alın.
Ya bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Küreği alın.
Başkanım dengeye dikkat edeceğim.
Hocam biriniz yaklaşın.
Erkan hocam buraya gelsin Erkan hocam.
Bir dakika başkan. Tek göndermeyelim seni.
Başkanım birazcık daha düz bağdaş yapın öbür bacağınızı da. Bu tarafa. Ha, ha dengeyi sağlayın. Bacaklarla, bacakları yana at, yaslanın.
Şimdi şeyde bir kural vardır abi.
Tamam mı?
Panoda.
Hocam. Başkanım.
Sesinizi.
Hocam.
Rahat.
doksan beş kilo üzeri binmemeli.
Murat hocam diyeceğim.
Tamam. Hocam sen git de. İlçe Milli Eğitim Müdürümüz. Doğa aktivisti değerli kardeşimiz, yine Karaca Derneği Başkanı Murat Yılmaz kardeşimiz. Biz burada farklı Düşüncelerden farklı insanlar, doğayı seven ortak nokta, doğayı seven insanlar olarak bir araya geldik. Ee, inanın e, şu an belki de siz de burada bizim yerimizde olmak istiyorsunuz. <laughs> Bunu bunları çekimlerken çok keyifli.
Evet.
Ee, bizim hedefimiz de, nihai hedefimiz de eğitimciler olarak gerçekten bu sporu yapan gençlerimizin çoğalması ki çoğalacak. Belki de beş yıl sonra oradan milli sporcu kızlarımız, erkek çocuklarımız çıkacak. Hedefimiz bu inşallah.
Nasıl?
Daha önce de gelmiştik ama buraya ilk kez geliyoruz. E, Mesudiye doğası gerçekten orada korunmuş bir alan. E, bakir kalmış. E, zaten doğa seven, e, doğa sporcuları, doğa tutkunları daha çok bu tarz yerleri ararlar.
Hı hı.
E, bu tarz yerleri e, araştırırlar. Bence bu e, etkinlikten sonra, hatta muhtarımız da burada benim hayalimdi diyor. Hayalleri olmayan insanlar hiçbir şey başaramaz. Muhtarımızı da tebrik ediyorum. Muhtarlarımız burada. E, belki de hayali gerçekleşiyor. Belki de bu yaz biz ilk etkinliği düşünüyoruz. Çadır kampı, doğada yaşam okulu etkinliği öğrencilerle.
Hı hı.
İyi olacak diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Çok keyifli.
Zaten dediği gibi biz e, doğayla iç içe bir e, dernek olduğumuz için doğanın güzel, güzide bölgelerini keşfediyoruz. Burası turizm amaçlı kullanılabilir. Özellikle yaz aylarında Mesudiye'den gelen vatandaşlarımız var, gurbetçilerimiz. Buraları gezip görebilirler, gördükleri yerde anlatabilirler. Önce buraya Mesudiye sahip çıkacak. Daha sonra biz Ordu olarak sahip çıkacağız. Daha sonra Türkiye ve dünyaya açılacağız. Ya evrensel boyutta bu güzellikler değerlendirilebilir. Ee, cennet vatanın cennet bir köşesi olarak gördük. İlk defa geldik. İlk olması da bizim için heyecan verici bir durum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, buraya teşrif ettiğiniz için.
İsim soyisim alayım bir de tekrardan isim soyisim alırsam.
Adım Erkan Dereten. Ben de Türkçe öğretmeniyim.
Hocam.
Aşkın Mesudiye İlçe Milli Eğitim Müdürü. Ee, öğretmenlerimizin kurduğu bu güzel dernek e, Orkado e, Kano Kulübü diyelim, dernek demeyelim. E, öncü oldukları için kendilerine özellikle teşekkür etmek istiyoruz. Bizler eğitimciler olarak her zaman e, öğrencilerimize, gençliğimize örnek olmak istiyoruz. E, öncü olmak istiyoruz. E, öncü bir faaliyete e, imza attıkları için de teşekkür ediyorum kendilerine. Buradan e, hem Mesudiye gençliğini hem de oradaki tüm gençlerimizi e, Mesudiye'ye davet ediyorum ve e, bu güzellikleri, e, bu güzel ortamı birlikte yaşamayı e, arzu ediyoruz onlarla, paylaşmak istiyoruz. O yüzden e, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz buraya geldikleri için ve böyle bir anı bizlerle e, beraber yaşadıkları için, paylaştıkları için.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Murat Yılmaz, e, Karadeniz Doğa Tarım ve Çevre Araştırmaları Öğrencisiyim. E, Orkado ile beraber e, doğa aktiviteleri yapıyoruz.
Doğal güzellikleri tanıtmaya çalışıyoruz. Sadece Ordu bölgesinde değil, bütün ülke genelindeki güzellikleri doğal ortamını bozmadan, aslında sadık kalarak doğa sporlarının yapılabilirliğini gençlere aşılamaya çalışıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, bunun için de beraber kurumlarla işbirliği yapıyoruz. Özellikle belediyelerle işbirliği yapıyoruz. Ee, bu şekilde davetleri açığız. Biz herhangi bir beklenti içerisine girmeden tamamen gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Ee, bu şekilde e, gelen bütün teklifleri açığız. Her gittiğimiz yerde heyecan duyuyoruz. Çünkü doğanın kendisi heyecan duyulması gereken bir ortam. Dolayısıyla bu heyecanımız hiçbir zaman eksik olmuyor.
Başkanımız
Az kaldı. Tek sıra tek sıra tek kardeş.
<laughs>
Hatta tek kürek tek şu anda. İlerle yakalayalım ekibi. Tek kürek tek ilerle.
Sen hiç görmemişsin değil mi abi?
Zaten alan küçük ya, yakalarız.
Yok, görmedim.
Şey, e, Bizim arkana girmiyor.
Ya bugün de muhtarımla röportaj
Tamam. Ben devam edeyim.
MESUDİYE Arıkmusa Mahalle Muhtarı Hasan Kaya. Uğramadığı, bakmadığı ve kıyıda kenarda kalmış bir yer. Burayı bir açıklığa dönüştürmeyi düşünüyoruz. Necmi Başkanıma teşekkür ediyorum. Onunla paylaştım. O da arkadaşları getirdi. Ve burası da çok muhteşem bir yer olacak inşallah. Sizlere de çok teşekkür ediyorum arkadaşlara. Hepinize çok teşekkür ederim.
Değerli Belediye Başkanı Yardımcımız, Yardımcımız Necmi Demir'e ve ekip başında Mustafa Bey'e, Erkan Bey'e, Mehmet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Necmi Başkanımı kırmadılar, geldiler. Necmi Başkanım da bana bir görev verdi. Dedi ki muhtarım git, arkadaşlara pasapını al geldi. Ben de aldım geldim. Ee, burası çok güzel bir yer. Oradaki Mesudiye'deki arkadaşları burasını görmesini istiyorum. Çok değerli bir gölümüz. Ben Mesudiye'de gitmediğim bir hücra köşesi kalmadı. Kendim de avcıyım. Mesudiye Karasu avcılarında yönetimdeyim. Gitmediğim hücra köşe kalmadı ama buraya ilk defa geldim. İlk defa görüyorum. Çok harika bir yer. Sizlere
Hadi daha hızlı.
Böyle bir şey yapabilir.
Canlı yayın niye yapmadık ya?
Az daha uzun olması lazım.
Onu
Az daha uzun olması.
Bunda.
Yok, bunu kendi kanatlarından önüne yelken koyacak.
Bu denge sağlanmaz ki ya. Bu çok oynar.
Vallahi projeleri var. Ama deniz
Burası bizim
Mustafa Hoca.
Bir hızlı gidiyor, bir de ok gibi gidiyor böyle.
Herkese burada
Şurada ben
Milli Eğitim Müdürümüz kanoyla gölümüzde yüzüyor. Ve diğer arkadaşlar.
Geldiniz diyorum. Kanal elli iki, Altaş T V, Karadeniz Bayrak Gazetesi ve bu anımızı ölümleştiren Detay firmasından arkadaşımız drone çekerek bize yardımcı oluyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz Mesudiye otuz yıldır kendi kendine kalkınma araçları içerisinde olan bir ilçemiz. otuzuncu kurultayımızı yaptık. Arada üç tane değerlendirme toplantısı yapıyoruz. doksan toplantı öyle yapıldı. iki tane Türkiye Demokrasi Forumu yapıldı. Pandemi koşulları olmasaydı Mesudiye'de Avrasya Demokrasi Forumu toplanacaktı. Dışişleri Bakanlığımız da bu işin içerisindeydi. Fakat bu şartları atlattıktan sonra inşallah iki bin yirmi üç yılında Mesudiye Dünya Demokrasi Forumu'nu Mesudiye'de toplayarak farklı bir etkinliğe imza atmış olacak. Biz bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, hepiniz de ilgi gösteriyorsunuz. Son bir yıldır, bir buçuk yıldır Mesudiye Belediyesi hep o kurultaylarda konuşup da hayata geçiremediğimiz kırsal kalkınmaya yönelik çok ciddi adımlar attı. Mesudiye'de kendi hayvan bakım otelimiz ve yine kiralama merkezimizi açtık. Kendi hemşerilerimizin sütlerinden, bizim hayvanlarımızın sütlerinden yöresel gilik peynirimizi, tulum peynirimizi, çökeliğimizi, e, bu, bu tür süt ve süt ürünlerini yoğurdumuza varıncaya kadar hepsini tüketiciyle, hemşerilerimizle buluşturduk. Bunu yaparken temel kriterimiz sağlıklı ve doğal ürün üretmek, hemşerilerimize sağlıklı ürünler sunmak, yerel üretici hemşerilerimizin ürünlerini de değerlendirmek. Biliyorsunuz Hilmi Bey'imizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da bu konularda çok ciddi desteği var. Gerek keçi dağıtım, dağıtarak, gerek manda dağıtarak, Gerek bir takım yem bitkileri e, Mesudiye'ye vererek Mesudiye'de tarımın ve hayvancılığın gelişmesi açısından Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bakanımız Mesudiye'ye çok ciddi destekler veriyor. Bunun yanına Tarım Bakanlığımız ve doğal olarak İl Tarım İl Müdürlüğümüz de bu projelerin hep içerisinde. Mesudiye tarımsal alandan kalkınırken biliyorsunuz Mesudiye Türkiye'deki çok vilayetten yüzölçüm olarak büyük. Ordu'nun yüzölçümü en büyük ilçesi. Doğal olarak bu büyüklüğün içinde barındırdığı bir sürü coğrafi güzellikler ve avantajlar var. Bugün kendi hemşerilerimizin çoğunun dahi bilmediği bir gölü, yöresel hemşerilerimizin deyimiyle Balıklıön Gölü'nü keşfetmiş olduk. Hemşerilerimizle tanıştırmış olduk. Burası daha, daha iyi kalibrasyon değeri olan aletler tarafından ölçülmesi lazım. Bir cep telefonundan baktığımız zaman bin üç yüz seksen dört metre deniz seviyesinden bir yüksekliğe sahip. Etrafı yarıçapı iki, iki buçuk kilometre falan civarında. E, ha, e, gölün şöyle de bir özelliği var. Dışarıdan gölü besleyen herhangi bir su kaynağı yok. Ama görüyorsunuz hemen şuradan bir derecik akıyor. Demek ki gölü içeriden besleyen bir su kaynağı var. Yine yöredeki hemşerilerimizin verdiği bilgiye göre dışarıdaki ortam sıcaklığı eksi otuz, eksi kırk derece olsa bile gölün en uç dar noktasında sürekli buhar çıkıyor ve zaman zaman bir takım göç, göçmen kuşlar gelerek bu gölde e, mola vererek, tatil yaparak e, yollarına devam ediyorlar. Hep şunu söylüyoruz, Mesudiye Belediyesi olarak hem kırsal kalkınmayı sağlayacağız hem de Mesudiye'yi Türkiye'de açık havada yapılacak sporların tamamının yapılabildiği bir açık hava spor merkezine dönüştüreceğiz. Böyle bir hedefimiz var. Bütün bunlar bunların ön adımları, öyle düşünün. Deniz, Ordu'nun en yüksek gölü, Çiğ Gölü biliyorsunuz. Bu ikinci Balıklıön Gölümüz. Ee, aynı göllerin güzelliğinde çeşitli göletlerimiz var. Ee, Çaltepe göletimiz var. Ulugöl'de, Ulugöl yaylamızda Ulugöl Gölümüz var. Yeşilce'de göletlerimiz var, göllerimiz var. Ya Mesudiye her tarafı e, göllerle çevrili. Şunu çok rahatlıkla izleyen hemşerilerimize söyleyebiliriz. Ordu'nun göller yöresi Mesudiye'dir. Ee, yakın zamanda buralarda insanların gelip konaklayabilecekleri, çevreyi kirletmeden tatillerini yapacakları, huzur bulacakları, kamp yapacakları mekanları inşallah el birliğiyle oluşturacağız. Doğal yaşam köyünden tutun da çeşitli işte dağcıların e, gelip kamp yaptıkları, karavan karavanlarıyla gelip dinlendikleri mekanları oluşturacağız ve inşallah yakın zamanda Mesudiye doğa tutkunlarının Kesinlikle en çok ziyaret ettiği yerler arasında e, gelecek. Tek ricamız gelen hemşerilerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız buralar olduğu gibi bıraksın. Nasıl buluyorsa öyle bıraksın. Bir kibrit çöpünü, bir sigara izmaritini dahi lütfen buralara atmasınlar. Biz Mesudiye Belediyesi olarak dışarıdan gelen konuklarımıza sonuna kadar evimizi, gönlümüzü açıyoruz. Bu güzellikleri geldiğiniz, tanıttığınız için sizlere, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Buradan da bize bu katkıları sınırsız bir şekilde sağlayan Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Doktor Mehmet Hilmi Güler'e de ve tabi bu işlerin öncüsü Belediye Başkanımız İsa Gül Bey'e de e, takdirlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Teşekkür ediyorum.